Dur. Dünyanın yuvarlak olduğunu ve güneşin etrafında döndüğünü mü söylüyorsun? Evet tabii. Hitili, yine o benekli yemişlerden mi yiyordun sen?
Fernessa, işte buradasın. Kucak sarosları bulmaya ormana gidiyoruz. Onlar çok şirin ve yumuşaklar.
Yavru brontozorları, dinozorların en kucaklanasılarını mı diyorsunuz? Kucak soroslara bayılırım. Ama onlar çok tehlikeli bitkilerin yanında yaşar. Neyse ki oraya giden güvenli bir yol biliyorum. Aa, dur. Önce bu tohumu ekmem gerekiyor. Lütfen bana beş dakika verin. Hemen döneceğim. Olur değil mi? Harika. Unutmayın. Sakın bensiz gitmeyin. Yolu bilmiyorsanız çok tehlikeli olur.
Tamam, bekleriz. Sorun değil.
on beş saniye sonra.
Aha, çok uzun zamandır bekliyoruz.
Yaşlandığımı hissediyorum. Derim kırışıyor, kemiklerim zayıflıyor. Sanırım fazla zamanım kalmadı.
Sanki tüm ömrümü boşa harcadım. Geleceğe bakmakla o kadar çok zaman harcadım ki günümü yaşama fırsatım olmadı.
Ben artık gidelim diyorum. Fernessa bize yetişir zaten.
Aa, şey ama tehlikeli olduğunu söyledi.
Bana tehlikeli bitkiler olduğunu söyledi.
Tamam, karar verdik. Artık beklemeyeceğiz. Hadi kucaklamaya gidelim. <laughs>
Tamam minik bitki bebeler. Burada güvendesiniz. Ve ben hemen döneceğim. Ha? Beş dakika bile bekleyemediler mi?
O dinozoru kucaklamak için sabırsızlanıyorum. Onu çok fena kucaklayacağım.
Sakin ol.
Fernessa'nın neden söz ettiğini bilmiyorum. Burada en ufak bir tehlike bile yok. Bu bitkiler tamamen yüzde yüz, kesinlikle hiç şüphesiz güvenli ve... ve... Oo, gerçekten çenemi kapatmam gerekirdi. Yardım edin!
Ah, Emberly.
Oo!
Aa!
Oo! Oo!
Ah, sizce Fernessa'nın söz ettiği tehlikeli bitki bu olabilir mi?
Evet, evet bence ta kendisi. Şimdi kusura bakmazsanız lütfen beni indirin.
Merak etme. Ben şimdi... Aa! Ben de yakalanacağım. <laughs> En azından yalnız değilsin. Biri beni kurtarılması gerekenler listesine eklesin lütfen. <laughs>
Merak etmeyin kızlar, bir planım var. Onu yiyeceğim.
Hadi Roaralai, başarabilirsin. Unut gitsin, seni de yakaladı.
Bırak beni. Seni fazla büyümüş salata. Biliyorum kötü görünüyor ama her ısırıkta zayıfladığını hissediyorum. Unut gitsin, daha da sıktı. Evet, başımız belada.
Bizim için bir gelecek görmekte zorlanıyorum kızlar.
<laughs> Aa, sanırım ben geleceğimizi görebiliyorum. Bu bitkiye yemek olmak.
Anlaşılan işimiz bitti kızlar. Tek pişmanlığım varsa o da kucak sarosları kucaklayamamak.
Gerçekten mi? Ben Fernessa'yı dinlemediğimize pişmanım aslında.
Ben de seni dinlediğime pişmanım Emberly.
Hey, bu şey, haklısın.
Hey bitki surat. En iyi ama aşırı sabırsız arkadaşlarımı yemeyi bırak. Karnın acıktıysa bunu ye. Yemişler ve meyvelerin tadı onlardan çok daha iyidir.
Hey, ben leziz olduğuna eminim.
Yardımcı olmuyorsun Roaralai.
Hmm. Ah!
Ah, merhaba Fernessa.
Ah, Fernessa, teşekkür ederim. Gördüğüm en havalı şeydi. Geleceği bile gördüğümü düşünürsek çok iyi bir şey söyledim.
Bizi kurtardığın için teşekkür ederim. Yine de tadımın iyi olduğunu düşünüyorum.
Peki, bense beni dinlemediğiniz için size biraz kızgınım. Hadi o şeyin canı tatlı istemeden buradan gidelim.
Üzgünüz Fernessa. Sen haklıydın. Oldukça tehlikeliymiş.
Ah, size demiştim.
Dinlemeliydik.
Ve beklemeliydik.
Ve bir bitkiye yem olmamalıydık.
Evet, tamam. Bakın, hepimiz hata yapabiliriz. Sizi affediyorum. Hadi şimdi gidelim ve sevimli kucak sorosların tadını çıkaralım.
Aa, aşırı sevimliler. <laughs>
Harika.
Ah, ah.
Çok sevimli.
Ah, seni kucaklayacağım, seni kucaklayacağım ve seni de.
Oo.
Ah, ah, çok tatlı ve sevimlisin.
Hepsini kucaklayalım.
It's the Cave Club. It's the Cave Club.